Muğla, Milas, Kazıklı'dayız. Anayola 0, 2600 metrekare çok güzel bir zeytinlik tanıtımına geldik. Bir ikinci emsali yok arkadaşlar. Anayola 0 bu güzergahta, bu konumda, bu lokasyonda zeminden de denizi gören ikinci bir tarla sunma şansımız yok maalesef. Konumumuz çok güzel. Anayola 75 metre net cephemiz mevcut. Bu arsa için, bu zeytinliğimiz için arkadaşlar farklı farklı değerlendirmeler yapabilirsiniz. Zeytinlik olarak, tiny house koymak için veyahut da bir yerel ürünlerin satıldığı bir mağaza olarak değerlendirebilirsiniz. Konumu, lokasyonu her şey için müsait ve kesinlikle de yatırıma uygun bir arazi burası. Anayola sıfır bir konumdayız. Net 75 metrede yol cephemiz mevcut. Drone görüntülerini de ilave edeceğiz. Oradan işaretlemesini de yapacağız arkadaşlar. Konumunu da net bir şekilde anlarsınız. İçeride mevcut zeytin ağaçlarımız var. Zeytinlik olarak değerlendirecekseniz zeytin sayılarını da arttırabilirsiniz. Farklı amaçlarla da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu konumda çünkü ikinci bir yer size sunma şansımız maalesef ki yok. Fiyatımız da gayet makul. 5,5 milyonda fiyatı var. Pazarlığımız da mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun o anlamda da. Fiyatı da emsallerine göre gayet uygun kalıyor. Çok yoğun bir trafik var yan tarafta. Hemen ana yol güzergahında yoğun bir trafik var arkadaşlar. Çünkü Bodrum Havaalanı'na giden yol bu güzergahtan geçiyor. Burası kestirme bir yol, köy yolu. O anlamda arkadaşlar diğer yolla yaklaşık bir yarım saat farkı olduğu için bölge halkı genellikle bu yolu kullanıyor. O yüzden çok yoğun da bir araç trafiği mevcut buranın. <clears throat> Dediğimiz gibi farklı farklı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar burası. İkinci bir emsalin olmayacağı, lokasyonunun çok iyi olduğu, çok güzel arkadaşlar. Büyük metrede olmayan küçük rakamlarla yatırım yapılabilecek en güzel yerlerden bir tanesi. Kazıklı zaten değer kazanan, sürekli değerine değer katan bir bölge. Ve bu lokasyonda ikinci bir yer sunma şansımız da biraz zor o anlamda. Gayet güzel arkadaşlar. Denizi de görüyoruz. Zeminden komple denizde görebiliyoruz. Dilerseniz il tarımdan bir onay alınarak buraya bir adet de bağımsız bölüm yapma şansınız mevcut. Çünkü ilerleyen taraflarda bunların emsali de mevcut. 2 tane 3 tane bağımsız bölüm yapılmış araziler de mevcut. Dilerseniz burayı kendinize bir villa yapma şansınız da var arkadaşlar. Ama yatırım amaçlı da kesinlikle kaçırılmayacak yerlerden bir tanesi diyebilirim burası için. Köye çok yakın konumdayız. Elektrik su problemi yok arkadaşlar bu bölgenin. Elektriğini, suyunu da arkadaşlar hemen yakın hatlar var. Oradan temin edebilirsiniz. Su hattı da zaten ana yolun dibinden gidiyor. Toplu ulaşım da geçiyor bu arada. Hazır otobüs geçiyorken onu da göstermiş olurum ben size. Buradan arkadaşlar belediyenin toplu ulaşım araçları da bu güzergahtan geçiyor. Yani yatırım amaçlı kesinlikle kaçırılmayacak, değer kazanan, değerine her gün değer katan çok güzel bir lokasyon burası. 75 metrede yol cephemiz mevcut dedik. Fiyatımız 5,5 milyon. Ekrandaki iletişim numarasından bütün detaylar için bana ulaşabilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun diyorum.